Şimdi bu iki terim halk arasında çok kullanılan ve çok yanlış kullanılan ve maalesef bu yanlışın da bizim hekimler tarafımızdan düzeltilmesi mümkün olmayan iki tane durum. Yani iki tane e, şikayet diyelim. Çünkü bir teşhis değil bunlar. Şimdi kireçlenme dediğimiz, bunun içine yaş giriyor, bunun içine kemik yapısının kalitesizliği giriyor, bunun içine egzersiz azlığı giriyor, bunun içine yaptığımız işlerle ilgili işsel hatalardan kaynaklanan eklemlere, kaslara yüklenmeler giriyor. Bir sürü şey giriyor. Kireçlenme diye tabir ettiğimiz şeylerde de buldukları, bulunan şey, kişide şikayetler daha çok ağrı ağırlıklı. Yani ağrılarla hastalar bize geliyor. Biz de bazen anlaşılması kolay olsun diye yanlışlıkla diyelim ki ağrının kaynağına yönelik bir başka şey olsa bile kireçlenme var diyoruz. Ama özünde kemik zayıflamasına, kemik kalitesinin azalmasına, kas gücünün zayıflaması eşlik ettiği zaman yaşla birlikte bu hadise kişide ağrı ve ağrıya akrabalık yapan bir takım şikayetlerle, işte hareket kısıtlılığı gibi, sabah tutukluğu gibi kişilere bu şekilde e, işaretler verdiği zaman biz buna kireç, kireçlenme diyoruz. Romatizma ise başka bir rahatsızlık. Şimdi romatizma tabiri de biraz yanlış bir e, anlaşılan ve kullanılan bir tabir. Romatizma, yani romatoid artrit dediğimiz zaman bir otoimmün hastalığı tarif ediyoruz. Yani vücudun kendi savunma gücüne karşı kullandığı silahlarla kendini vurması. E ne yapıyor? Eklemleri deformite yapıyor. Postürde duruş bozukluğu yapıyor. Ağrılarının ötesinde eklemde de şişme, yaygın ağrı, terleme, halsizlik, bitkinlik, yani bir enfeksiyon aslında. Yani mikrobik olmayan bir enfeksiyon. Onun için zaten romatizmanın romatoid artritinde hem C R P yükseliyor hem de kan değerlerinde enfeksiyon varmış gibi bulgular ortaya çıkıyor. Ama romatizma dediğimiz zaman yaygın ağrıların da olduğu, işte mevsimsel işte kışın, nemin de etkili olduğu ağrılarla ilgili genel tabir kullanılan, kullanıldığımızda da romatizma diyoruz. Ama romatoid artrit ayrı, romatizma ayrı, kireçlenme ayrı. Bunların üçü akrabalıkları olan ama ayrılıkları da çok net olan durumlar. Tedavileri de çok ayrı zaten. Yani hiçbirinin tedavisi birine benzemez. Biz burada da ilaçları muhakkak kullanıyoruz ama ilaçlarla beraber tamamlayan, tamamlayıcı unsurları kullanıyoruz. Çünkü ilaçlarla bir takım yan etkileri biz tamamlayıcı tedavilerde azaltma imkanı elde ediyoruz. Bir de hastalarımız hep ilaç kullanmış olarak geliyorlar. Yani devamlı ilaç, ilaç, ilaç ama bir süre sonra ya midesinden ya karaciğerinden ya da başka böbreklerinden sorunlarla biz hastaları gördüğümüzde doğal olarak e, ilaç dışı tedavileri de seçiyoruz.